Selamünaleyküm. Arkadaşlar. Benim horozumu gördünüz mü? Nasıl hanımlarını bekliyor? Hep diyorum ben. Erkekler şu horozun avucundan su içsin. Bir tane yemini yemez. Hemen onları çağırır. Hemen çağırır. Onları yedirmek için. Asla yemez. Ateş. Ateş oğlum. Ne yapıyormuş oğlum beni? Ay. Sarı kızım. Yayınlığa mı gidiyorsun sen sarı kızım? Ateşim. Oğlum. Oğlum. Paşam. Neredeymiş oğlum benim? Ne yapıyormuş benim oğlum? Oğlum. Ateş. Paşam. Paşam benim. Paşam benim. Oğlum benim. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Benim bu oğlum koyunlarımız kuzuladığı zaman iki tane yapmıştı. Kuzunun bir tanesi yok oldu. Arıyor, arıyoruz yok, arıyoruz yok. Sabahtan aradık, öğleni, akşamı kadar. Köpek bağırıyor, bağırıyor. Neyi bağırıyor diyoruz. Meğersem dut ağacının çotağını şuradaki dudun arasını giymiş kuzu. Zarar vermemiş, bize haber veriyor kuzu alın diye. Öyle asaletli bir köpeğimiz var bizim. Öyle asaletli. Köpekler bazen şey yapar ama bizim köpeğimizin asaleti, her şey çok güzel arkadaşlar. Bak gerevizleri diktik. Gereviz tarlamızı göstereceğim şimdi size. Arkadaşlar gerevizlerimiz oluşmaya başladı. Şunları bak. Kızlar, oldunuz mu siz? Oldunuz mu siz? Siz büyüyor musunuz benim kızlar? Bunlar da benim kızlar. Hep sevgiyle, emeğiyle büyüyor bunlar arkadaşlar. Sevgi demek, emek demek. Bak bunlar da pırasa. Pransa. Yani bir pırasa bir pransa. Pransalarımız da oldu. Sarımsaklarımız hepsi oldu arkadaşlar. Şimdi buradan çıkıyoruz. Hicaz narlarımız toplanacak artık. Sıkılacaklar. Şunlara bakın. Şunlara bakın arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Şifa deposu bunlar. Maşallah. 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 Ateş. Oğlum. Oğlum. Ne demiş oğlum? Bu dut ağaçlarımız yazın o kadar faydası var. O kadar faydası var. Altında yayla gibi. Şu damda, koyunlarımızın altında. Yazın koyunlarımızı yaylaya götürüyoruz ama bu yıl gitmedik. Çünkü gerek bile kalmadı bu yıl. Dut ağaçlarımız yaylaya aratmadı. Hadi arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hoşça kalın. Dostça kalın.